Geziyoruz.
Çok açıldık her yerde.
You know I'm down, slow it down. Short on my expertise. Been a while since I had someone around to give me the
Merhaba.
<laughs>
love I need. But don't get it upside down. Never been.
Günaydınlar arkadaşlar. Kahve almaya geldik. Kahvemizi alacağız.
Learning songs, I know I said it before, but I feel like I'm in love again.
Ready? Lake Tahoe'dan herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir yerdeyiz bugün. Ee, bugün Emerald State Park'tayız. Ee, burası Lake Tahoe'yu kuş bakışı olarak görebileceğiniz bir nokta, bir point diye geçiyor.
Evet, Point'in ismi de Inspiration Point diye geçmiş.
Ee, Inspiration Point, evet.
Hı hı.
Ee, burası çok güzel. Hani mükemmel bir yerdeyiz. Birazdan size manzarayı da göstereceğiz. Kahvelerimizi aldık. Ee, sabah şu an saat burada yedi buçuk. Hatta biraz daha erken kalktık, uyandık. Güne erken başlıyoruz her yerde.
Ve Lake Tahoe'yu inanılmaz beğendik. İnanılmaz güzel, harika bir yer. Ondan sonra çok farklı bir yermiş, evet.
Lake Tahoe çok farklı yermiş arkadaşlar. Onu anladık. Ne yani bö- biz böyle bir şey umuyorduk sadece doğa çevresinde, doğa yani hani ağaçların arasında güzel bir lake biliyorduk bunu ama bir de bu işin görünmeyen kısmı, bilmediğimiz kısmı vardı.
Sadece evet.
Orası da e, şehir merkezi. Bildiğiniz küçük bir Vegas kurulmuş buraya. O kadar hareketli, o kadar kasinolar, mağazalar, dükkanlar, her şey var. Bir cadde üstüne kurulmuş mükemmel bir yer. Burası kesinlikle ama kesinlikle e, tatil planlarımız arasında eklendi. Ee, yani Vegas'a mı gidilir, buraya mı gidilir sorusunda bile burayı tercih ediyoruz.
Kesinlikle.
Havasından dolayı büyük ihtimalle ileride burası bizim e, daha fazla uğrak noktalarımızdan birisi olacak.
Kesinlikle. Ve belki bir daha yeni bir video gelecek burasıyla ilgili.
Evet arkadaşlar, videomuz başlıyor. Şimdi sırada arkanıza oturup Lake Tahoe'nun güzellikleriyle keyif alma zamanı.
Mad over you, like I'm crying over you. Running to my mind, girl, you're all over me, yeah. Don't know why you're always on my mind. On my mind, like every other time. Early in the morning, girl, it's you.
Sabah göl kenarında uyandık arkadaşlar. Suyun rengi, kum mükemmel ötesiydi. Yani bildiğin Bodrum havasındaydı. Suyun dibi çok güzel gözüküyordu. Bir gram bulanıklık, hiçbir şey yoktu. Bugün burada e, bu tatlı sulara da gireceğiz tabii ki de. Daha önceki ta- bulduğumuz tatlı suları, akarsuları kullandığımız gibi Lake Tahoe'nun da güzel imkanlarından yararlanacağız.
<laughs>
Yararlanmazsak olmaz, buraya kadar gelip bu güzelliklerden mahrum bırakamazdık kendimizi. Her şey sizler için arkadaşlar.
Hadi o zaman görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, halen Emery State Park'ın içerisindeyiz. Gölün kıyısını görmek için farklı bir noktaya geldik. Bu noktada Viking Point diye geçiyor ve buradan da bu manzarayı izleyebiliyorsunuz. Birazcık uzak bir noktadayız ama yine de harika gözüküyor. Evet, Lake Tahoe'nun North America'nın üçüncü derin gölü diye bahsetmiştik ama bahsetmek gereken bir şey daha varsa o da şu. Su hacmi, yani bu gölün su hacmi yaklaşık otuz dokuz trilyon galon. Yani galon dört litre, yaklaşık dört litre desek yüz ölçümü olarak bütün Kaliforniya'yı sular altında bırakabilecek bir e, su hacmi kapasitesi bulunmakta.
Şuradaki şelaleyi de aldın mı?
Aa, şelale mi? Nerede? Göremiyorum. <gasps> Aa, bunu nasıl kaçırmışım? Şu noktaya gidelim, şelaleyi de size yakından göstereyim.
Dur dur, oraya gitmeden önce. Uhu, geziyoruz, çok açıldık.
Çok açıldık her yerde. Gerçekten bu sefer çok açıldık yani. Hiç, hiç planda yokken Lake Tahoe'ya kadar geldik ve inanılmaz.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz çok güzel gerçekten her şey. Umarım bir gün hepiniz hayallerinizde gezmek istediğiniz, görmek istediğiniz yerlere kavuşursunuz. Bence en güzel şey bu dünyada gezmek, görmek, yeni yerler keşfetmek. İnsanı en çok mutlu eden şey insanın doğada olması. O yüzden mümkün olduğunca kendinizi doğaya atın. Belli bir süreden sonra farkına varacaksınız ki sizi en çok mutlu eden, sizi en çok enerjinizi yeniden yerine getiren şey doğada olmak. O yüzden doğamızı koruyalım, çevreyi kirletmeyelim. Doğaya ve doğadaki canlılara saygı duyalım, onları sevelim. Teşekkür ederim.
Ayıyı öpelim, ayıyı.
Ayıyı da öpelim.
<laughs>
<laughs> Bugün çok özel bir yerdeyiz yine.
Kimsenin giremeyeceği yerlere yine kimler giriyor?
Tabii ki biz. Ev sahipleri ve misafirleri girebilir diyor. Bizim de büyük anneannemin evi burada olduğu için biz de bu haktan yararlanıp girebiliyoruz. Yoksa private beach burası, yani özel beach diyor.
Aman tanrım, Amerika'da daha güzel bir yer görmedim. Gerçekten koskoca Kaliforniya'da bundan, bundan daha güzel suyu olan bir yer görmedim.
Bak, beach attendants.
Sugar, you got that something special. I felt that shit right when I met you. That shit that make these instrumentals.
Turn the songs, I know I said it before, but I feel like I'm in love.
And sugar, I can never let go. I Feel that shit when both our hands hold. That shit that make these instrumentals.
Burası da bir diğer plaj, Lake Tahoe içinde yer alan. Bir sürü plajlar ve e, kamp alanları var. Kamp alanlarının içinde kendi plajları var. İster kamp alanı olarak gecelik kalabiliyorsunuz yirmi otuz dolar civarında. İsterseniz günlük olarak plaj kullanabiliyorsunuz. Bu da on, on iki, on beş dolar civarında oluyor. Şu güzelliğe bakın, şu renge bakın, görebiliyor musunuz? Yani burası açık mavi, sonra koyulaşıyor. Ve bu suyun rengi her yerde aynı. İlerisi, ilerisi de berrak, suyun rengi cam gibi. Her yeri net gözüküyor. Şuradan da göstereyim. Çok güzel ya. Amerikalıların en çok sevdiğim yanı bu. Herkes çok temiz kullanıyor. Ufak ücretler var. Bütün park alanları, bütün kamp alanları, bütün günlük piknik alanların hepsi görevliler tarafından denetleniyor, korunuyor, temiz tutuluyor, bakımı yapılıyor. İnsanlar da saygı duyuyor. Hiçbir zaman bozulmuyor. Kurallar önemli yani. Kurallara herkes uyuyor. Böylelikle doğal güzelliklerin tadını her daim çıkarabiliyorsunuz.
Evet, sınırı geçiyor muyuz?
Evet, official olarak e, Kaliforniya'yı bitirip Nevada'ya girmiş bulunmaktayız.
Cole Neva, California, Nevada.
Nevada.
Bu zorlu yolculuğa hazır mısın?
Evet, hazırım.
Evet arkadaşlar, her şey göründüğü gibi YouTube vloglarda göründüğü kadar kolay ve güzel değil maalesef. Bazı böyle doğal, el değmemiş bakir yerlere ulaşmak için e, aynen öyle hazırlanmamız bile, yani eşyalarımızı hazırlayıp en kolay şekilde nasıl tırmanırız, nasıl hareket ederiz diye eşyaları hazırlamak bile bir saatimizi aldı şu anda.
Zorlu yolculuklardan geçiyoruz.
Ve inişimiz de bir yirmi beş dakika falan alacak. Çünkü direkt e, maalesef akses yok plaja. Şuna değer. Hemen gösteriyorum size. Şu denize girmeye değecek inşallah. Saatlerdir hem araba için yer arıyoruz hem e, inebileceğimiz bir yer arıyoruz. O kadar kolay olmuyor.
Hazırsak birazdan, birazdan şu aşağıdaki yerde görüşmek üzere diyoruz ve ufak bir görüntü paylaşalım istiyorum. Şu kısımla ilgili Eda'cığım paylaşabiliriz.
Yeah, yeah. Ay. Ay.
Down. Yeah. Can't believe it on your man. And this new song, yeah, it's your jam.
Tertemiz. Arkadaşlar hedefimiz buradan şurada gördüğünüz deniz yatağına kadar yüzmek. Orada yüzüp güneşlenmek, dinlenmek.
<laughs> Evet arkadaşlar, mükemmel. Arabamız şurada. Tam şuraya bir park ettik arabayı. Buradan iniş, zorlu bir iniş yaptık. Şuraya yerleştik, yemeğimizi yedik. Buradan da girdik. İstikamet şuradaki simit.
İleri. Evet. Haydi hazırız. Hadi.
Yaşıyoruz bu hayatı be daha.
Yaşıyorsun be Anıl. <laughs> Hemen Instagram'dan bütün akrabalar yazar.
<laughs>
Yaşıyorsun bu hayatı ya.
Sıra bende. Burası.
Başardık.
Burası normalde private beach arkadaşlar.
Şurada gördüğünüz.
Evet, bir ada bulduk. Bu adanın adını Çok Açıldık koyuyoruz. İlk çıkan biz olduk. Görüyorsunuz. Çok açıldık bir.
Çok açıldık.
Çok açıldık iki.
İki.
Burada da üçüncü ada. Böylelikle ülkemizi kurabiliyoruz. Üç ada ve daha fazla adanız olursa bir ülke kurabiliyorsunuz. Lütfen bunu unutmayın. Şu an Çok Açıldık ülkesine hoş geldiniz. Vize yok. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Enflasyon yok.
Ücretsiz. Bu doğa hepimizin.
Dolar yok. T L yok.
Evet bu.
<laughs> Atlayamadım. Niye atlayamadım? Unutmuşsun be bak ben atlamayı. Aa, bu kamera açık kalmış ya. Oha, altı dakika kaydediyormuş.
Evet, Lake Tahoe'dayız. Buranın en ünlü hamburgercisine getirdi Anıl beni.
California Burger Club.
Evet, California Burger Club'a geldik. Canlı müziğimiz de var. Hemen barın oradayız. Biraz yemek için geç kaldık tabii. Ama olsun, her şey çok keyifli şu anda.
Hayat burada yeni başlıyor. Bugün cuma. Bazen Amerika'da fatal şeyler olabiliyor. Tekneyi alayım derken bütün arabayı ve bütün her şeyi suya düşürdükleri de oluyor. Yani burası adeta Lake Tahoe'nun Las Vegas'ı. Her yerde kasinolar, oteller. Buraya bir şehir kurmuşlar. Bildiğin Vegas kurmuşlar buraya. Turistleri buraya bir şekilde çekiyorlar. Amerikan turistleri, yabancı turistleri. Ee, size biraz bölgeyi göstermek istiyoruz. Otelleri.
Sağ tarafta Hard Rock Hotel Casino. Sol tarafta Bally's Casino. Biraz ilerisinde Harrah's ve Harvey's kasinolar bulunmakta. Bu kasinoların hepsi çok büyük ve alt katları tamamen kumarhane. Yani burada böyle değişik bir Las Vegas oluşmuş. İster istemez karşılaştırıyoruz çünkü gerçekten güzel kasinolar var. Burası tabii ki hem doğal güzellikleri, hem birçok aktiviteleri, hem de havanın güzelliği, dağın tepesinde olması, her türlü burası öne geçiyor.
Yani bence de e, Vegas'a gidecek arkadaşlar buradan duyurulur. Bence Lake Tahoe'ya gelin. En azından dünyaca ünlü bu lake'i görmüş olursunuz. Bu yani gölü. Hava gayet güzel, sıcak oluyor, serin oluyor. Size kalmış ne zaman gelirseniz. Ve nem yok, en güzeli. Vegas'ta bu mevsimlerde dışarıda nefes bile alamazsınız. Dışarı adım atamazsınız. Burada tatlı su dediğim gibi e, tuzlu su değil bir kere. Vücudunuza hiçbir şekilde zarar vermiyor. Su, suyun sıcaklığı serinle ılık arası. Çok kolay bir şekilde yüzebiliyorsunuz. Cam gibi. Crystal clear dedikleri temizlik her yerde mevcut. Yani bizim tavsiyemiz burayı da bir listenize ekleyin deriz. O kadar yer geziyoruz, gezmeye çalışıyoruz. Burası bizim Amerika'daki en favori yerlerimizden birisi olarak listemize girdi.
Evet.
Hawaii'den sonra.
Hawaii'den sonra iki numaraya yerleşti.
Ee, hani tatile gidecek yerler arasında Amerika çok büyük ama maalesef ki biz Türkler için her şey, yani her beklediğimiz şey yok.
<laughs>
Nedir bu her şey? Mesela kumsal olsun, denizi olsun, sıcağı olsun diyoruz. Kumsal oluyor, hava sıcak oluyor, çok nemli oluyor, nefes alamıyorsun, denize giremiyorsun, çok dalgalı okyanus oluyor. Yani o yüzden Hawaii bir numarada. Burası da göl olduğu için, tatlısı olduğu için. O yüzden size burayı tavsiye ediyoruz. Lake Tahoe'yu ziyaret edin arkadaşlar.
Son durağımız dondurmacı ve milkshake'ci olacaktı fakat ne oldu?
Ne oldu? Eda dedi ki ben dedi açken ben aç değilim dedi. Ben de kameraya Eda'ya verdim. Kontrolü ben aldım.
Ben mi dedim?
Aynen.
Nerede benim hamburger?
Large fries dedi.
Bir dakika, nerede benim hamburgerim?
Hamburger. Burada tutuyorum işte. Bak kuş geldi.
Tamam hadi afiyet olsun. Izzy's Burger diye bir yere geldik. Burgerleri güzelmiş. Deneyeceğiz. Anıl'a afiyet olsun.
Evet, hadi bakalım. What's his name?
Mufasa.
Mufasa? Mufasa. Hey. Evet, sabah buradan kahve almıştık. Şimdi de yine aynı marka, e, aynı firmanın dondurmasına geldik. Sıra var. Bayağı meşhur. Bir güzel dondurması varmış. Vedayı dondurmayla yapalım dedik. Lake Tahoe'ya. Eda'cığım sıra ne durumda?
Sıra felaket.
Got no clue. I've been alone, wasting away in my room, and your afterglow. She's laughing like you used to. Guess I still got jokes. Might take her home, and it's strange, cause I think that I like getting over you. We used to race the freeways. I close my eyes sometimes. I used to.
Herkese bir videonun sonundan merhabalar ve
Hoşçakalın deme vakti galiba.
evet, biz dondurmalarımızla baş başayken bu güzel videoyu sizlerle sonlandırıyoruz. Lake Tahoe'yu çok sevdik. Bir daha geleceğiz. Daha güzel video ile karşınızda olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Lütfen beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, desteklemeyi unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Sizlerle birlikte büyümek istiyoruz.
Hazır sıradan da geldiği için teşekkür ediyorum Eda'cığım. Ee, umarım videomuzu çok beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, biz gezerken çok beğendik, çok sevindik, çok eğlendik. Şimdi biraz bizim için son bir keyif zamanı. Dondurmalarımızı Eda Rainbow aldı, ben de Fudge. Sibel'cime buradan selamlar. Klasik.
Benimki bir de küçük boy, baby boy.
Klasik Sundae aldım. Ee, San Diego'da yeniden yeni videolarla görüşmek üzere arkadaşlar.
Üzere.
Lütfen yorumlarınızla bizi destekleyin. Like atın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Sağlıcakla kalın.